Evrim abi hoş geldin yayına.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın Mürüvvet?
İyiyim ben de. Çok fazla soru var. Ben direkt sorulara geçeceğim.
Sor bakalım.
İlk soruma geçiyorum. Adaylık sürecinde neler yaşandı?
Adaylık süreci derken yani sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ninkinde mi? AK Parti'yi de soracak mısın?
Tabii ki de.
Yani genel olarak adaylık süreci.
Genel olarak soruyorum.
Yani aslında çok bunu özetledik ama Ankara ayağını anlatmak lazım anladığım kadarıyla. Benim bilgim dahilinde MYK'ya iki tane isim gitti. Birisi İsmail Yetişkin, birisi Köksal Yıldırım. Ama genel merkez İsmail Yetişkin'den yana kullandı hakkını. Mevcut başkanın devam etmesi yönünde kullandı. Köksal Yıldırım da aslında başarılı bir süreç geçirdi bu dönemde. Bildiğim kadarıyla da zaten İsmail Yetişkin'i arayıp tebrik etti, kutladı. Demokratik bir yarıştı dedi. Bu anlamda güzeldi. Ahmet Aydın'ın olayında ise Ahmet Aydın biliyorsun dosya alan adaylardan bir tanesi değildi. İlçe başkanlığından ayrılış sürecinin bile tarihi tam olarak belli olmadı. Ayrıldı, ayrılmadı, istifa etti, etmedi. Sonra 30 Kasım itibariyle istifa ettiğini söylediler. 30 Kasım'da istifa ettiğini söylediler ve ondan sonra da bir yarışın içine girdi. Orada Ümit Cingöz de dosya almamıştı. Adı geçiyordu. Ümit Avcı MHP'den dosya almıştı. Acaba Hamit Nişancı tekrar aday olur mu diye beklentiler vardı. Ama işte söylemiştik, Ahmet Aydın ayakları yere sağlam basan bir siyasetçi. Bunun garantisini almadan yola çıkmaz. Demek ki garantisini almış demiştik. Öyle de oldu zaten. Her ne kadar ben aday değil desem de kendisi için sonunda sonuçta aday oldu. Süreç böyle yaşandı. CHP'nin içi biraz karışıktı. Diğer zaten İYİ Parti ile alakalı Kürşat Cebeci'nin aday olmasını bekliyorum. Ama onun için biraz daha süre var bildiğim kadarıyla. Diğer partilerden şu an herhangi bir hareket var mı? O da zaten soruların içinde muhtemelen vardır. Şimdi istersen açmayayım konuyu.
Evet. Ben genel hatlarıyla istemiştim senden.
Bu arada Seferihisar'ın yakışıklı gazeteci Cemre Can Tutar da bugün ziyaretimize geldi. İzliyor bizi. Teşekkür ederiz kendisine. Cemre'cim, soru sormak istersen de aklına gelen bir şey olursa da biliyorsam cevaplarım yani.
Çok teşekkür ederim. Burada olmaktan onur ve gurur duyuyorum.
Sağ olasın kardeşim. Teşekkür ederiz. Buyurun Mürüvvet Hanım.
Diğer soruma geçiyorum. Tunç Soyer aday gösterilmedikten sonra sosyal medyada bazı kullanıcılar Tunç Soyer'e hakaret içerikli yorumlar yaptı.
Hı hı.
Bunu yorumlamanı istiyorum senden.
Şimdi şöyle kötü bir tarafı var bu işin. Tunç Soyer 10 sene Seferihisar Belediye Başkanlığı yaptı. 5 senede Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptı. Bu dönemde yaptıklarını beğenmeyebilir insanlar, eleştirebilirler. Hiç oy vermemiş de olabilirler. Ama asıl garip tarafı birçoğu, gördüklerimin birçoğu bir zamanlar Tunç Soyer'le yol yürümüş insanlardı. Hoş olmadı bu tavır. Yani bir siyasinin bu görev süresi de daha bitmiş değil. Yani sonuçta 2 ay daha İzmir'in Büyükşehir Belediye Başkanı değil. Ve 1 Nisan'dan sonra da ne olabileceği çok da belli değil.
Ama hakaret içeren şeyler paylaşmak hoş değildi. Bunu tüm siyasetler için söylüyorum. Yani bir insan siyaset yapıyor diye eleştirebilirsin. Eleştiri hakkın vatandaş olarak var ama hakaret etmeye kimsenin hakkı yok. Hiç hoş değil. Ben doğru bulmuyorum. Bu daha önce Seferihisar'da belediye başkanlığı yapmış isimler için de bunu doğru bulmuyorum. Bu saatten sonra da bulmayacağım. Yani evet siyaset yapıyor, evet toplumun önünde bir hayat yaşıyor ama bu kimseye hakaret hakkı vermez. Beğenmiyordum, oy vermiyordum, eleştiriyordum dersiniz. Bunu eleştiri anlamında yaparsınız ama artık kişiliğine, karakterine, ailesine varıncaya kadar hakaretleri hoş bulmuyorum. Açık açık belirtmek isterim.
Memleket Partisi'nin Seferihisar'da aday gösterileceği ile ilgili bazı söylentiler var.
Hı hı.
Bunlar doğru mu? Ya da bir bilgin varsa değerlendirmeni bekliyorum senden.
Yani şöyle, Memleket Partisi'nin resmi hesabı değil ama Memleket Partisi'nin haberlerini paylaşan ve 45 takipçili bir Mevzu İnce diye bir Twitter hesabında Hamit Nişancı fotoğrafı paylaşıldı ve dendi ki Hamit Nişancı ile görüşmeler sürüyor. Bu fotoğrafta birçok kişi tarafından da bana atıldı, bilgin var mı diye. Ben de bilgim yok dedim. Açtım baktım sayfada hakikaten böyle bir şey var. Yorumlar falan da yapılmış altına. Tanıyan tanımayan insanlar yorum yapmış. Böyle bir görüşme oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Hemen hemen her hafta başka bir partiyi konuşuyoruz neredeyse. Demokrat Parti, yani şöyle söyleyeyim, Hamit Nişancı'ya yakın isimlerin içinden Hamit Nişancı'nın aday çıkmayacağını söyleyenler var. Demokrat Parti ile görüştüğünü söyleyenler var. Millet Partisi ile bir görüşme olduğunu söyleyenler var ya da talep olduğunu diyelim. Talep olduğunu söyleyenler var. İYİ Parti ile ilgili bir çabasının olduğunu söyleyenler var. Dediğim gibi aday çıkmayacağını söyleyenler de var. Birçok bilginin içinde doğruyu bulmanın tek bir yolu var. Kişinin kendi açıklaması, kendi beyanı. İsmail Yetişkin'i destekleyeceğini söyleyenler de var. Mevcut belediye başkanı da İsmail Yetişkin'i destekleyeceğini belirtti. Bizzat bana söyledi diyenler de var. Kendisi bu konuyla ilgili bir açıklama yapmadığı sürece bu bilgi kirliliği devam eder. Memleket Partisi Seferihisar'dan aday çıkartır mı? Yani orasını da açıkçası bilmiyorum. İnan Memleket Partisi'nin şeyini dahi bilmiyorum. İlçe başkanının dahi kim olduğunu bilmiyorum. Parti binası bir dönem kaymakamlık binasının oradaydı. Hala orada mı onu da bilmiyorum. Çok ortalıkta, yani Seferihisar anlamında çok ortalıkta görünen bir parti değil. Ama hani şöyle bir yorum katayım istiyorsan. Hamit Nişancı geçen seçimleri 44-54 kaybetti. Ve ikili seçimdi bu. Ciddi bir oy oranı aldı AK Parti'den. Ciddi arttırdı AK Parti'nin oyunu. Ve birçok insan da ya biz aslında Hamit Nişancı'ya oy verdik ama AK Parti'nin adayı olduğu için oy vermedik dedi.
Hani bir matematik yapıyorum şimdi. Acaba ben herkesin oyunu alabileceğim bir parti mi diye düşünüyor. O zaman mevcut şu an partilerin, yani işte AK Parti'nin adayı, CHP'nin adayı, İyi Parti'nin muhtemel adayı varken eğer siyasete devam etmek istiyorsa Demokrat Parti ve Memleket Partisi bu anlamda doğru adres. Ama bizimki biraz şu an fal açmaya döndü. Çünkü böyle bir beyanı yok, böyle bir şey duymadık ağzından, medyaya verilmiş böyle bir demeç de yok. O yüzden de inan bilmiyorum yani.
Evrim Bey tekrar merhabalar.
Merhaba Cemre'ciğim.
Ben bu anlattıklarınızdan ve çarşıda dönen çok önemli bir konu daha var aslına bakılırsa. Aydın Güney'in Cumhuriyet Halk Partisi'ne kızgın olduğunu ve Hamit Nişancı ile Memleket Partisi'nde bir müttefiklik yapacağı ve bir ön plana çıkacaklarını, birlikte aday olacaklarına dair bir söylem var şu an çarşıda. Çok yüksek dönen rivayetlerden biri. Aslına bakılırsa şunu sormak istiyorum. Bu bir rivayet mi sizce? Halkın böyle yarattığı bir rivayet mi? Yoksa gerçekten böyle bir müttefiklik olabilir mi?
Bence rivayet, şu ana kadar ciddi anlamda bir görüşme yapmadıklarını biliyorum. Hatta Aydın Güney'in Zafer Partisi'nden bir tek, yani Zafer Partisi'nin bir görüşme talebi olduğunu biliyorum Aydın Güney ile ilgili. Bir araya şu ana kadar bir araya gelmediklerini ya da böyle bir konuyu görüşmediklerini biliyorum. Ama bunu Aydın Güney tarafından biliyorum. Yani dediğim gibi Hamit Nişancı bir açıklama yapmadığı sürece bu bilgi kirliliği ortada dolaşır durur ve bugün 1 Şubat. Zaten listelerin hazırlanması için de 19 günlük bir süre kaldı bugün de bittiğini düşünürsen. Bu tarz bir görüşme ya da bu tarz bir birliktelik olacaksa da 3-5 gün içinde zaten olacaktır. Bizim de kamuoyu da bununla ilgili haberdar olur. Ama şu ana kadar mesela hiç kimseyle görüşmediyseniz, hiçbir Allah'ın kuluyla bir irtibata geçmediyseniz bu saatten sonrası şuna döner. İnsanların bir arayışı olduğu için talepte bulunabilirler ama bir süre sonra bakarlar ki hiçbir hareket yoksa herkes vatandaş, seçmen kendine göre bir yer edinmeye başlar. O giderek o sayı azalır. Yani bir kesim İsmail Yetişkin'e de kızıyor olsa, eğer Cumhuriyet Halk Partisi tabanlısı İsmail Yetişkin'e yaklaşmaya başlar. AK Parti veya sağ tabansa Ahmet Aydın'a yaklaşmaya başlar. Şu an şu aşamada bir şeyler olacaksa olur. 3-5 gün sonra, 10 gün sonra çok da anlamı olmaz bence. Ama şu ana kadar net görüştüklerini duymadım, bilmiyorum yani. Görüşmemişler hatta, öyle söyleyeyim yani. Onu biliyorum.
CHP'nin diğer aday adaylarını oluşturduğu WhatsApp gruplarında İsmail Yetişkin adaylığı açıklandıktan sonra bazı konuşmalar olmuş.
Hı hı.
Sen bu konuşmalara hakim misin? Hakimsen bunları yorumlar mısın?
Hakimim çünkü sayfaları açıp gösterdiler bana. Okudum birçok yazışmayı. Bayağı da kamuoyunun bildiği isimler, aday adayları, aday adaylarını destekleyenler, meclis dosyası almışlar. İşte demin Tunç Soyer için söylediğim şey aynı şey İsmail Yetişkin için de geçerli. Demokratik bir yarış verdiler partinin içinde. 13 aday, biri vefat etti, 12 aday demokratik bir yarış verdi. Genel merkez İsmail Yetişkin'den yana karar kıldı. Ama İsmail Yetişkin için orada tehlikeli bir tablo var.
Aday adayı olmuş ve belli kitlesi olan insanların orada ifadeleri var. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermemekle ilgili. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne hem Büyükşehir'de hem de Seferihisar'da oy vermeyeceklerini, gerekirse şu adayı destekleriz gibi başka bir adayı telaffuz ettikleri yazışmalar var. Bir anlık kızgınlıkla mıdır bunlar? Zaman içinde düzeltilir mi? Onları bilemiyorum. Ama aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin içi ne kadar karışık olduğunu ve bu adaylık sürecinin ne kadar zor geçtiğini gösteriyor. Burada büyük iş ilçe başkanı Rahmet Ezel'e düşüyor. Rahmet Ezel'in bu insanları bir araya getirmesi lazım. Birlikte hareket ettirmesi lazım. Ya da bir küskünlük varsa bunu gidermesi lazım. Ama taraflar birbirine gerçekten şu an çok kızgın ve çok ağır laflar ediliyor. Yarın bir gün telafisi olmayacak laflar var. Yani birinin yüzüne bakacaksan, onunla ilgili tekrar bakacaksan konuştuğun şeylere ve kurduğun cümlelere dikkat et derler ya. Burada biraz açıkçası dikkatsiz, özensiz, yine aynı şekilde hakarete varan, yine aynı şekilde Tunç Soyer örneğinde verdiğim gibi İsmail Yetişkin ve çevresiyle ilgili ağır hakaretler var. Bunlar hoş şeyler değil, bunlar güzel şeyler değil. Bakalım yani göreceğiz. Hep beraber yaşayacağız, göreceğiz. Dediğim gibi Rahmet Ezel'e çok iş düşüyor bu konuda. Yani bir arabuluculuk veya bir tarafları yumuşatma anlamında gerçekten çok iş düşüyor.
Seferihisar AK Parti adayı Ahmet Aydın'a halk nasıl tepkiler verdi?
AK Parti'de çok ciddi bir heyecan uyandırmadı. Zaten AK Parti'ye oy vermeyen isimler de iyi oldu Ahmet Aydın'ın çıktığı diyor. <laughs> Yani bunu biraz halk ağzıyla cevaplayacağım ama açıkçası bu. Sağ seçmen diyelim. Yani geçen dönemki heyecanında değil. Ve ister istemez de başka arayışların içine girmiş durumda. O bir şeydir zaten. Nasıl başlarsan öyle devam eder. Yani herhangi bir şekilde bütün mesela adayların açıklandıktan sonra karşılamaları yapıldı, platformlar kuruldu, bir kalabalık toplandı falan. Ahmet Aydın'da bu da yapılmadı. Yani İzmir'e gitti Cumhurbaşkanı, işte anons edildi Ahmet Aydın. Tamam, Ahmet Aydın çok güzel paylaşmış ulusal medyaya verdiği röportajları orada, işte yani yandaş medya denilen AK Parti'ye yakın medya kuruluşları orada tek tek herkesten röportaj almış. Bunlar paylaşılmış. Yani bunu anlatamadık siyaset yapan insanlara. Yani güzeldir şeye çıkmak. TV100'e çıkarsın, A Haber'e çıkarsın falan, keyiflidir ama yani sen onları orada çıkarsın, sonra Seferihisar sınırlarının içine girdikten sonra yerel medyayla, buradaki halkla şeysin. Haşır neşir olmak zorundasın. Asıl raconu kesecekler buralar. Yani ben ulusal medyada CNN Türkiye, Kanal D'ye, Star Doğan Haber Ajansı'ndayken Star'a çok canlı yayına çıktım. Ama şeydir o, bir ana haber programında, her gün yayınlanan bir ana haber programında 1,5-2 dakikalık, 2,5 dakikalık bir görüntüdür o. Oradan seni kimse hatırlamaz. O an o yayını izler ve unutur. Asıl burasıdır ve burada da vatandaşı harekete geçirecek, biz şöyle bir kadroyla çıkıyoruz diyecek bir heyecan yaratmadılar açıkçası. Evet, Ahmet Aydın aday oldu, tamam. Yani şu an Ahmet Aydın ve İsmail'in arasındaki yarışta 3 aşağı 5 yukarı herkes bir oran veriyor ve arası açık bir oran veriyor.
O bu kadar alır, bu bu kadar alır şeklinde. Bir de duyduğum kadarıyla meclis üyesi noktasında 5-6 tane başvuru varmış. 25 kişi yazmak zorundalar. Görüşmelere başlamışlar. Dediğim gibi yani biz medya mensupları olarak bile çok ciddi bir heyecan yaratmadı açık konuşmak gerekirse. Biz de şeyi severiz yani, çatı çat geçen yarışları severiz yani, böyle kimin kazanacağı belli olmayan seçimleri severiz. Daha aktif oluruz, daha çok koştururuz. Biraz sanki öyle olmadı. Tabii Ahmet Aydın'a da haksızlık yapmak istemiyorum yani. Sonuçta o da kaç yıl ilçe başkanlığı yaptı. Mutlaka bir altyapısı vardır. Belki 20 Şubat'tan sonra seçim sürecine girince bir atak yapacaktır. Ama şu an o hata yapmazsa vatandaşın üzerinde bıraktığı çok net bir etki yok. Onu söyleyebilirim.
Siz bir zarf yapmıştınız seçim adayları. Onu açtınız mı?
Yok, açmadık da.
Konuşacak mı?
Onu şöyle, sadece Büyükşehir adayında doğru tahmin yapmadım. Geri kalan hepsi tuttu. Yani şöyle aslında Büyükşehir'e iki tane aday yazmıştım. Birisi Tunç Soyer'di. Olmadı. Diğeri de olmadı. Yani yazdığımın ikisi de olmadı. Cemil Tugay'ı açıkçası tahmin edemedim. Hatta Cemil Tugay ile ilgili genel merkezde bir gazeteci arkadaşım bundan 15 gün önce bana bir liste gönderdi. Cemil Tugay ver ve altında 30 ilçenin şeyi var. İnanmadım o listeye ama o liste doğru çıktı. Ben inanmadım açıkçası o listeye. Yok canım dedim falan. İsimlere baktım. Bunlar olamaz, mümkün değil falan dedim. Sadece Çeşme ve bir ilçe daha aynı değil şu anla. Ama 28 ilçe ve büyükşehir adayı aynıydı. Orada bir şey, yani o listeye inanmadım ama kendi yaptığım listede de adaylar tuttu. Ha şeyler de var tabii, daha tahminlerim de var, açıklanmamış adaylar da var. Onlar da bittiğinde hani İYİ Parti ile ilgili tahminim var, başka partilerle ilgili tahminim var. Hepsinin adayları belli olduğunda 20 Şubat itibariyle o zarfı açacağım. Eksi artısı. Çünkü bazılarının daha tutup tutmayacağı belli değil yani. Önden bir şey yapmayalım. Ama açacağım onu, unutmadık yani Cemre. İyi hatırlattın. Buyurun Mürüvvet Hanımcığım.
Tamamdır.
Gülgün Feyman gibi olmuşsun sen bugün Mürüvvet. Gözlüklerle falan.
Teşekkür ederim.
Gülgün Feyman yani.
Gülgün Feyman kim bakalım abi.
Aa,
Yaşlar yedi.
Koyalım buraya.
yaşlar yetmedi aynen.
İsmail Yetişkin karşılama esnasında bazı aday adayları yoktu CHP'den. Bunu nasıl yorumlarsın?
İşte aslında az önce dediğim şeye geliyor.
Evet.
İsmail Yetişkin için platform kurulduğunda Köksal Yıldırım Ankara'daydı. Türker Çınar alandaydı. Geri kalan adaylar başka birinin ofisinde buluşmuşlardı. Hemen hemen hepsi. Eksik olan orada da vardı. Başka birinin ofisinde buluşmuşlardı. O zaten bu kavganın ne noktaya varacağının göstergesi. Demokratik bir yarış olarak görmediklerini, belki de haksızlığa uğradıklarını düşündükleri için başka adaylar başka birinin ofisinde buluştu. Tamamı değil ama büyük bir kısmı. Alana Türker Çınar geldi. Açıklaması da zaten sosyal medya açıklamasına baktım. Demokratik bir yarıştı.
İsmail Yetişkin seçildi. Tebrik ederim dedi. Arkasında çalışacağız. Köksal Yıldırım'la telefonla görüştüm. Ben partiliyim. İsmail Yetişkin'i zaten aradım, tebrik ettim. Elini de sıkacağım. Bana bir görev düşerse yapmaya hazırım diyeceğim. Oyumu da vereceğim. Kendisiyle çalışacağım dedi. Ama onun dışındaki, şimdi niyetini bilmediğim bazı adaylar da var. Tabii onlar hakkında konuşmayayım ama en azından o görüşmede olan, başka birinin ofisinde buluşan insanlar zaten o sosyal medyada da o paylaşımları yapan, yani WhatsApp gruplarında da onları yazanlar aynı kişiler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu seçimdeki en büyük sorunu bence bu olacak. Başka alternatifler düşündüklerini, görüştüklerini, danıştıklarını da biliyorum. Önümüzdeki günlerde kokusu çıkar. O yüzden söylüyorum, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Rami kardeşimize, Rami Çınar'a büyük iş düşüyor. Gerçi her şey de o çocuğun sırtına kalıyor yani ama
Tunç Soyer attığı tweetle ne anlatmak istedi abi?
<laughs> tweetlerle.
Tweetlerle, çok pardon.
Evet, tweetlerle.
<laughs> Tweet dizesiyle.
Ben anladığımı söyleyeyim. Doğrudur, yanlıştır. Basın ekibi veya şeyde açıklarsa ben anladığımı anlatayım. Şimdi Tunç Soyer bence şunu demek istiyor. Pandemi yaşadım, deprem yaşadım, Seferihisar'dan Büyükşehir'e geldim. Bir hazırlık sürecim, yani en azından oraya bir adaptasyon sürecim vardı. Onun üzerine ciddi bir 2 senelik bir pandemi var. İzmir depremi var. Sonra 6 Şubat'taki deprem var derken ben tam olarak yaptıklarımı yapamamıştım. Bunu genel merkeze anlatmama rağmen genel merkez büyük şehirlerin içinde bir tek beni aday göstermedi. Bir haksızlığa uğradım. Ama 1 Nisan'a kadar da Cumhuriyet Halk Partisi'ne köstek olmayacağım seçim gününe kadar. Köstek olmayacağım. Herhangi bir yerden aday da çıkmayacağım. Ama 1 Nisan'da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi, Cumhuriyet Özgür Özel birçok ilde ve ilçede başarısızlıkla sonuçlanan bir seçime imza atacak. Otomatikman bu da Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir kongre süreci doğuracak. Bu kongre sürecinde de Kemal Kılıçdaroğlu'nun orada 580 tane hazırda duran bir delegasyonu var, delegesi var, kontrol ettiği başarısızlıkla beraber bunun sayısı da çok da fazla artacak. Ekrem İmamoğlu ile Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu İstanbul seçimini kaybedecek, Özgür Özel de başarısız bir şey olacak, genel başkan olacak. Otomatikman imza toplanacak, kongre süreci başlayacak. Kongre Haziran-Temmuz ne zaman yapılır bilmiyorum. Haziran-Temmuz gibi de genel başkan değişecek. Bu arada Oğuz Kağan Alıcı mıydı? Doğru musun? Salıcı mı? Yani onun şeyini duydum. Onun bir harekete geçeceğini duydum. Kemal Kılıçdaroğlu'nu da destekleyeceğini. Tahmin ediyorum Tunç Soyer de bu ekibin içinde yer alır. Genel başkanlığı mı oynar, genel başkan yardımcılığı mı yapar ama siyasetten kopmayacak. Benim anladığım bu. Ya ben böyle okudum ama belki bu şey biraz niyet okuma. Yani tweetleri tek tek okuyup üzerinde düşündüğümde Bir de boşa yazılmış tweetler değil. Her kelimesi, her cümlesi gerçekten özenle seçilmiş ve bir mesaj içeriyordu. Benim aldığım mesaj bu. Eksik ya da fazla. Ben bunu anladım yani açıkçası.
Senin de dile getirdiğin Seferihisar İttifakı veya bugün söylenen şekliyle 3. yolda kulağımıza gelen bazı gelişmeler var.
Hı hı.
Bunları senden dinlemek istiyorum.
Aslında Cemre demin sordu. Biraz açıkladım. Biraz daha açayım sadece. Aydın Güney'in bir siyaset yapma isteği var. Bazı partilerden görüşme talebi geliyor. Şimdi Aydın abi, hani örneği tam vereyim, yanlış da anlaşılmasın. Yahudilerin Mesih beklediği gibi Aydın abinin kitlesi de Aydın abinin kaç seçimdir aday olmasını bekliyor. Şimdi olacak mı olmayacak mı bir görüşme yapıldıysa bugüne kadar yapılmış olması lazım. İnsanın B planının C planının olması lazım. Bugünden sonra bir şey olur mu? Bence zor. Zafer Partisi bir görüşme talebi etmiş. Ne konuşacaklar onu da içeriğini bilmemekle beraber. İnsanların beklentisi şu yöndeydi. Hamit Nişancı, Ümit Çingöz, Aydın Güney, hatta Cumhuriyet Halk Partisi'nden dosya alıp aday gösterilmeyen birkaç kişi, onların birlikte hareket edeceği. İşte ben buna Seferihisar İttifakı adını takmıştım. Onlar üçüncü yol demişler. Benim taktığım ismi beğenmemişler herhalde. Üçüncü yol yapmışlar onu. Böyle bir görüşme trafiği var. Ama oradaki ana faktörlerin net olmamasından kaynaklı. Evet ben hadi çıkıyoruz veya ben yürüyorum siz de benimle yürüyün gibi söylemler olmadığı için ve çok başlık olduğu için görüşmelerin çok da ben ilerlemediğini, çok da bir yere varmadığını düşünüyorum açıkçası. Zaten dediğim gibi 3-5 gün içinde de bu görüşmeler yapılır, şekil alır, parti belirlenirse bir anlamı olur. Bir hafta sonra artık yavaş yavaş seçmen, yavaş yavaş siyasiler yönlerini belli etmeye başlarlar açıkçası. Yani Ahmet Aydın'la görüşmeye başlarlar, İsmail Yetişkin'le görüşmeye başlarlar, Kürşat Cebeci ile görüşmeye başlarlar. Herkes kendine bir yer bulmaya çalışır. Bulur da. Üçüncü yol alternatifi hayata geçecekse de çok kısa süresinde gelir. Ama çok başlık var orada. Başarılı olurlar mı? Olmazlar mı? Bir araya gelebilirler mi? Ortak paydada buluşabilirler mi? Bir defa başkan kim olacak? Başkan yardımcılıklarını kimler kabul edecek? Çünkü hepsi kendine göre güçlü figürler. Yani kura mı çekecekler? Yoksa gerçekten bir lider yürüyecek, diğerleri gerçekten arkasından yürüyecek mi? Zor, imkansız değil ama net olmadıkları için ben başarılı olacağını düşünmüyorum açıkçası. Üçüncü yolun, artık Seferihisar İttifakı demiyoruz onlara, üçüncü yolun. Yani aslında olsa güzel olur, güzel bir seçim olur, şey olur yani. Biraz seçimin kaderi de değişir, etkilenir. Yani zaten demokrasi çok partili düzen değil midir? Bir sürü fikrin çıkması demek değil midir? Yani ben 10 tane belediye başkanı adayı çıksın isterim Seferihisar'dan açıkçası. Çekimlerde yoruluruz biraz ama En azından zevkli olur.
Bugün bir olay daha gerçekleşti. Onu da dile getirmek istiyorum ve senin de yorumunu almak istiyorum bu konuyla ilgili. 11 Ekim 2022 tarihinde katledilen Şila köpeğimiz vardı biliyorsun ki. Duruşması bugün gerçekleşti. 2 yıl hapis cezası istendi ama iyi hal indiriminden 1 yıl 8 aya düşmüş hapis cezası ama bunun kararı bir ay ertelenmiş bugün.
Karar duruşması yapılacak illaki.
Aynen. Bir ay sonra karar duruşması yapılacak ve 1 yıl 8 ay ceza alması bekleniyor.
Hı hı.
Bununla ilgili yorumlarını bekliyorum sana.
Yani şimdi şöyle, bir defa az ama örnek karar olarak da bugüne kadar böyle bir karar çıkmadığı için mahkemelerden de bir gelişme aslına bakarsan. Yani sonuçta bu canilik, hep aynı şeyi söylüyoruz. Geçen işte inşaatta düşen köpek dedik, yani köpek çocuk da olabilir. Bir canlıyı yakabilen bir insan sadece bunu köpek, kedi diye ayırt etmez, bunu insana da yapabilir. Ortalıkta, toplumda böyle insanların dolaşıyor olması bir defa çok üzücü ve korkutucu. Adalet sağlanır mı bu şekilde? Mümkün değil. Bu tarz olaylarda yeterli ceza verildiğinde toplum biraz huzur bulur, biraz rahatlar. Örnek karar olması itibariyle de aslında ceza iyi bir şey. Ama mesela hani şunu da düşünüyorum bir taraftan, 2 yıldan bir yıl küsüre indiriyorsun ya, mesela nasıl bir iyi hal göstermiş olabilir? Yani bu iyi hal kısmı nasıl bir iyi indirim olabilir acaba? Ne yapmış olabilir yani? Nasıl bir bu süreçte böyle bir şey? Zaten ortalıkta dolaşıyor şu an. Görüyoruz da. Yine köpekleri kovalıyor. Geçen de mesela yine adliyelik bir durumu oldu, söyleyeyim size. Yine köpeklere bir işte şey yapıyor. Yani garip bir durum açıkçası. Hani böyle tam da şey yapamıyorum, tam da söyleyemiyorum cümlelerimi. Böyle olabildiğince kibar söylemeye çalışıyorum. Çünkü bir dönem patavatsız konuşuyordum burada. Küfür aşamasına geliyordum ama şimdi kızımın arkadaşları yayını izliyor. Daha küçük yaşta olanlar izliyor. Küçük arkadaşlarımız da var. Onlara da örnek olmamız lazım. Çok fazla şey söyleyemiyorum ama gerçekten şu iyi hal indirimini merak ediyorum. Bizim adalet sistemimizin özellikle hayvanlar konusunda elden geçirilmesi lazım. Cezaların arttırılması lazım. Artık bir kadına şiddet, taciz, bir hayvana yapılan cezaların, yani hayvana yapılan eziyetin cezalarının çok fazla arttırılması lazım ki hakikaten bunu yapmadan önce bir insan düşünsün, 50 kere düşünsün, 100 kere düşünsün. Böyle bir caydırıcılığı olsun. Zaten atıyorum buradaki insanların öyle bir şey var mı? Zaten suçlular için yapılan şeyler bunlar. Yani bunu yapma potansiyeli olan insanlar için. Sokakta bir yolda oluşan çukurdan su içmeye çalışan ya da kediye köpeğe biz tasla evimizden su indiriyorken, yemek indiriyorken alıp onu yakmak, ya bu bir canilik bence. Yani bir defa bir şey söyleyeyim, adalet yerine karar vermeyeyim ama bir köpeği yakabilen insanı hapishaneye mi atmak lazım yoksa deli hastanesine mi kapatmak lazım? Ruhsal durumunu incelemek mi lazım? Yani dediğim gibi Adaletimizin verdiği cezalar yetersiz bazı konularda ama bazı konularda da gelişme var. Özellikle mesela hani kadına uygulanan şiddet konusunda, taciz konusunda da bazı böyle gelişmeler var. Bak bu da bir örnek bir karar, az da olsa. Umarım gelişir. Umarım biz de böyle şeyler bir daha yaşamayız. Hele de bizim ilçemiz, hani tabii ki hiçbir yerde olmasın ama bizim ilçemizde de yani köyden metropol ilçeye dönmüş bir yer Seferihisar. Ve benim çocukluk yıllarımda herkesin evinin bahçesinde köpek, kedi, koyun, tavuk, inek, hani hayvanlarla birlikte yaşayan bir toplumdu bu. Seferihisar toplumu. Bu şekilde hayvan yakılan bir yer olarak anılmasını inan hiç istemiyorum. Hiç de hoşuma gitmiyor ve böyle bir şey bizi zaten derinden üzüyor. Hakimler, savcılar da biraz şuna bakacaklar. Çocuklar sokağa çıkarken korkuyor. Çünkü şöyle düşün, onun o çocuk psikolojisiyle köpeği yakabilen, zararsız bir hayvana zarar verebilen bir insanın kendilerine de bunu yapabileceğini düşünüyor. Ki keza bu olayı gerçekleştirenlerin sokak ortasında çocuk dövdüğüne de tanık olduk. Ulusal medya haberlerini yaptık buradaki bütün gazeteciler olarak. O yüzden cezalar olabildiğince caydırıcı olmalı. Bir de gerçekten hani iyi hal indirimini nereden alıyorlar? Tekrar tekrar soruyorum. Çok merak ediyorum. Hani bu konuyla ilgili de fazla da bir şey söylemeyeyim. Kameraları kapatınca küfür etmek istiyorum. Şimdilik etmeyeceğim.
Benim sorularım bu kadardı abi. Çok teşekkür ederim yanıtların için.
Mürüvvet Hanımcığım ben de teşekkür ederim. Fadime Hanım teşekkür ederim. Emre Bey teşekkür ederiz. Caner Bey yönetmenimiz teşekkür ederiz. Misafirimiz Cemre Can Tutar'a da teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Seninle de bir beraber birlikte bir en kısa sürede bir program yapacağız.
Açıklayalım şimdi bunu.
Olur. Bir tarih belirleyeceğiz Caner'cim.
14 Şubat.
14 Şubat. Tamam, 14 Şubat benim için uygun.
Bir sonraki bölümde görüşürüz abi.